Geçtiğimiz gün Bahçelievler'de özel bir hastaneden çıkarken objektiflere yakalanan ünlü oyuncu ve sunucu Evrim Akın sevenlerini korkuttu. Sağlık durumuyla ilgili açıklamada bulunan ünlü oyuncunun sağ gözündeki bandaj dikkat çekti. Bez Bebek dizisindeki Nana karakteriyle hafızalarda yer alan ünlü oyuncu ve sunucu Evrim Akın şimdilerde kanalda ekranlara gelen Evrim Akın'ın Ev Gezmesi adlı programın sunuculuğunu üstleniyor. Geçtiğimiz hafta annesi ve kardeşi Nişantaşı City'de görüntülenen Akın kendisine yöneltilen evlilik sorusuna verdiği "Annem, kardeşim ve abim evlenmemi istemiyor. Ben de onların evlenmesini istemiyorum. Aramıza kimseyi sokmuyoruz. Biz bize yeteriz ve böyle mutluyuz" cevabıyla dikkat çekmişti. Program hakkında da konuşan Akın, reytingleri iyi olunca böyle yüzümüz gülüyor ifadelerini kullanmıştı. Evrim Akın geçtiğimiz günlerde ise özel bir hastaneden çıkarken görüntülendi. Bahçelievler'de özel bir hastaneden çıkarken objektiflere takılan 44 yaşındaki ünlü oyuncunun sağ gözündeki bandaj dikkat çekti. Sağlık durumu hakkında merak edilen Akın muhabirlere verdiği cevapta sağlığıyla ilgili şu ifadeleri kullandı. "Gözlerimden ameliyat geçirdim. Bir gün önce de diğer gözüme mercek takılmıştı. Şu an bir sıkıntı yok, görebiliyorum" ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.